Evet sevgili tarih severler, şu an bulunduğumuz oda acıklı bir hikayenin yaşandığı bir yer. on altıncı Osmanlı Padişahı ve doksan beşinci İslam Halifesi olan ikinci Osman yani Genç Osman, Yeniçerilerin yapmış olduğu tahttan indiriliyor ve buradaki Yedikule zindanına hapsediliyor ve burada çeşitli işkenceler gördükten sonra burada boğularak öldürülüyor, öldürülüyor daha doğrusu.
İsyan sonucu.
Genç Osman bu acıklı hikayenin sonucunda babası Sultan birinci Ahmet'in türbesine defnediliyor. Bu türbe biliyorsunuz Sultanahmet Meydanı'nda. Eğer bir gün yolunuz oraya düşerse Genç Osman'ın da kabrini orada ziyaret edebilirsiniz.